Sayın Bakanımızın açıklaması. Yoğun bakım hasta sayımızdaki artış eğimi yavaşladı. Entübe hasta sayımız 7 azaldı. İyileşen hasta sayımız yeni tanı konanların iki katının fazlası. Maske ve mesafe kurallarına uyumdaki artışa bağlı olarak vaka sayılarımızda küçük azaltmalar devam ediyor. 9 Temmuz 2020. Bugünkü test sayısı 50.103. Bugünkü vaka sayısı 1024. Bugünkü vefat sayısı 18. Bugünkü iyileşen sayı 2879. Toplam test sayısı 3.832.623. Toplam vaka sayısı 209.962. Toplam vefat sayısı 5300. Toplam yoğun bakım hasta sayısı 1179. Toplam entübe hasta sayısı 399. Toplam iyileşen hasta sayısı 190.390. Günlük test vaka oranı ise 2, 9 Temmuz 2.0.